Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Yiğit Ali arkadaşımla çılgın asansör oynayacağız. Umarım eğlenceli video olur. Başlıyoruz. Yiğit Ali, bir şey diyecek misin?
Evet diyeceğim arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı YiğitX.
Evet.
Bana abone olmayı unutmayın bu arada. Yusuf'un kanalı abone.
Tamam, şuradan bir şeyler alalım. Başlayalım.
Evet. Ben zıp zıp ayakkabı alacağım. Meşale. Bir de şundan.
Bundan aldım bir tane.
Bizim 3 seçeneğimiz oluyor.
Bir tane de bundan aldım ben.
Bizim 3 seçeneğimiz oluyor Yusuf'la, hep bunları alıyoruz.
Ben bu kadar aldım. Gel gidelim.
Yani arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız. Aha.
Şu an böyle bir yerdeyiz.
Arkadaşlar bunu küçükler izlemesin, korkarlar.
Aynen.
Küçükler izlemesin. 6 yaşındakiler izlesin.
Kanka artı 7 yapacağım arkadaşlar.
Şimdi
Yapabilirsem videoyu artı 7 yapacağım.
kanka bir şey geliyor, bismillah. Bu ne ya? Bir şey ya. Ne geldi?
Saçma bir şeydi ama. Ya gel ya.
Arkadaşlar Allah biraz
Korkmayın arkadaşlar.
ya
Bu normal bir şey. Gel gel. Şina ana yavrum şina şina oğlum gel şuna yavrum.
gel. Arkadaşlar ben öldüm.
Aynen. Nasıl öldün ya?
Öldüm. Ya bilmiyorum, bir şeyler öldüm. Ya başka hiç kalmadı. Şimdi bir şey daha aldım. Karpuz değil. Yeşilli. Bilmiyorum. Üzerinde kullandım. Aa pizza bana ver. Hemen bakalım kesin Snyder'in şeyine geçti. Olabilir.
Bu ne?
İyilik kardeş. Aa güncelleme gelmiş oyuna.
Hayır, bu vardı biliyorum.
Var mıydı? Aa evet.
Nereye geldim oğlum ben?
Bunu yapacağım.
Ben asansöre gidiyorum.
Ay.
Asansörü kaybettim.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Geldim asansörü.
Meşale yapıyorum. Meşale yapıyorum.
Ya.
Gelin. Kim? Oğlum kim gelecek?
O ne?
Ya oğlum elinde pizza var. Elinde pizza.
Bende de var. Ne?
Ne geldi oğlum?
Şahane yavrum.
Bu ne oğlum? Ya yüzden artık.
Arkadaşlar korkmayın. Bu da bir şey değil.
Bir şey değil ya.
Çok fena kurtuldum.
Bak kendimi yeniden canlandıracağım.
Dur.
Ben ölmedim. Bak bu portal ölmemeyi sağlıyor kanka. Pizza hadi gidelim. Pizza. Arkadaşlar lütfen korkmayın. Korkmayın. Çünkü korkunç silahlar gelebilir. Siren kafalar. Bir kere ben uyurken kalktığımda masamda görmüştüm.
<laughs>
Ama geçti ya. Evet kanka siren kafa dedi. Siren kafa çıktı.
Kanka ben şu yukarı çıkacağım. Yukarıda bekliyorduk.
Geçmeyin çizgiyi.
Aha.
Çizgiyi geçmeyin.
He?
Bakın çizgiyi geçmesin. Aa yukarı çıkılmıyor herhalde. Yukarı çıkılmıyor.
Yok çıkılıyor.
Evet siren, arkadaşlar korkmayın siren kafadan.
Aynen.
Sadece ambulans sesi geliyor. Ben küçükken korkmuştum.
Siren kafa.
Şimdi gelecek kanka 1, 2, geçme geçme o çizgiyi.
Aha.
Geçme orada doğacağım.
Hadi lan.
Geçme orayı geçme. Öleceksin ha. Öleceksin.
Evde mi olacak?
Geçme. Hayır hayır. Tam burada
Ne lan?
Arkadaşlar korkmayın. Korkmayın. Bir şey değil. Bir şey değil.
Oğlum ben bunu sanki yeni gördüm.
Bir şey değil arkadaşlar. Boş verin. Bir şey değil. Burada birileri tren çalıyor.
Harbiden. <laughs> Ben bilmiyordum.
Yani Momo filan. Burada Momo yok bu arada. Momo tabii ki çok korkunç bir şey. Yani arkadaşlar yani boş. Arkadaşlar bu arada gecenin saati oğlum gece.
Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar.
Ne? Oğlum ne?
Ben normal düz gidiyorum.
Meşale yaptım. Bu bir haritanın benzeri.
Gel gel. Ay.
Aa!
Neydi?
Vallahi o neydi ya?
Arkadaşlar bir iki tur daha yapalım. Videoyu bitireceğim. Az bir video olsun.
Aynen.
İyi.
Bakın burada bunlardan da korkmayın. Piggy'den filan. Bunlar çok korkunç değil.
Aynen.
Beleş pizza aldım ha.
Bak bu Joker mi? Palyaço Piggy.
Aha geldi. Geldi. Asansörde. Hayırlı olsun.
Momom ne işte.
Git be asansörle uğraşacağız.
Neyse ben de geldim.
Git be
Yusuf. Öldüm ya.
Ben de öldüm. Ya öf. Arkadaşlar bu arada bizi Ekleyin gerçekten sevinirim.
Evet.
Yusuf'un adı Yusuf DSSP, benim de Batu 089 YT. İsmim Yiğit ama ben onu bir kere de yazarım.
Aynen.
Bu şarkı çok güzel. Bakalım nereye geldik? Bu ne? Aa, FNAF.
Aa, biliyorum ben bunu.
FNAF'ın yeni.
Gel buradalar.
Evet, burada doğum günü yapıyorlar. Burada.
Kanka ben nereye geldim?
Geliyor. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Vallahi geliyor, kapıyı açın.
Öldüm.
Kapıyı açın. FNAF geldi. Abi kafayı mı yediniz? Öldüm.
<laughs>
Vallahi biz bu oyunu oynamayalı çok olmuş lan. Evet, çok olmuş. Param bitti kanka. Geldim abi. Aa, kapıyı açmayın. Ölürsünüz. Kanka sen neredesin?
Ben şu an şeydeyim. Lobi.
Ha, öldün mü?
Aha, öldüm şimdi bindim.
Ben meşale tutuyorum. Buna 400 lira verdim bu meşaleye ne işe yarıyorsa.
<laughs> Arkadaşlar son bir tur fazla yapmış olabiliriz. Son bir tur daha yapalım.
Aynen. Abi
Evet.
yani. Aa, bu ne? Güzel bir yere geldik ha.
Ha bu şeydi. Slenderman.
Oo, ben bunu biliyorum.
Slenderman. Gel kanka, oturamıyoruz da.
Evet, Slenderman. Ben Slenderman'ı hiç sevmiyorum.
Slenderman. Ben buradayım.
Slenderman kötü bir şey. Bak her yere yeşilliyorum. Ben Slenderman'e şey tutacağım.
Slenderman. Gel buraya. Po.
Slenderman gel babana. Bak bak herkes o.
Uf. Slenderman işte. Be ala yavrum şunu şunu.
Slenderman abi.
Slenderman gelsene oğlum ağlama. Abi şuradan bana bir su versene.
Elveda Slenderman gel pabucu çık dışarı yalan yalan.
Ya gel lan. <laughs> Adam buraya bakıyor.
Bize bakıyor. Bakma hadi.
Selamun aleyküm abi.
Bak senin yüzünü yakarım böyle meşaleyle.
Bak.
Arkadaşlar bu Slenderman de yani gerçek değil. Buna da inanmayın.
Evet.
Hadi ölelim de lobiye gidelim.
Kalk.
Çek reset.
Reset reset. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. İyi bir şey son oldu ha.
Evet.
İyi bir son oldu.
Evet.
Evet.
Emoji yapamıyoruz. O yüzden bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.